Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlere Minecraft'ta birkaç e, e, neydi lan onun adı? Kar golemi hakkında bilinmeyen birkaç tane bilgi göstereceğim. Kar golem yani snowman veya falan neyse her, her neyse işte. Öncelikle birinci bilgi olarak şunu verebilirim. Kar golemlerinin yapılış şekli şudur. Hemen göstereyim bunu da. Bunu böyle böyle koyarsınız. Ardından böyle koyduğunuzda bir jack-o'-lantern olur. Gördüğünüz üzere. Dur bir dakika. Oy, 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 oy. Neyse. Ondan bunu aynı zamanda şu şekilde yan bir şekilde de koyabilirsiniz. Hani oluyordu lan? Sürümle alakalı olabilir ya. Oluyordu diye biliyorum ben. Benim bildiğim Jack-o'-lantern'la da oluyor. Bakalım oluyor muymuş? Yani millet doğru mu söylemiş? Ha, iki tane koyacağız değil mi? Şöyle bir, iki, bu. Evet arkadaşlar, bu şekilde olmuyormuş. Sürüme göre değişebilir. Ben bir nokta yedi nokta on sürümündeyim. Bende olmuyor. Bakalım Jack-o'-lantern'la da oluyor mu? Evet, Jack-o'-lantern'la da oluyor ama görünüşünde hiçbir şey değişmiyor. Evet, gördüğünüz üzere. Neyse. İkinci bilgiye geçelim. Evet arkadaşlar, bir başka bilgi. Nether'a eğer girdiyseniz orada kar golemi yapmanız biraz, bir dakika. Videolar normal zor olsun. Değil mi? Neyse. Yaparsanız eğer hemen sıcak biyomlarda, burası gibi sıcak biyomlarda hemen erimeye başlar. Hemen göstereyim bir size. Yavşak kaslar gene ses çıkarıyor bu arada. Hmm. Ya ben şunlar sesi çok sinir oluyorum ya. Kapa abicim, kapa. Düşman yaratıkları full kapa. Neyse hemen yapalım. Hemen şunu şöyle koydum. Ee, fark etmez, bal kabağımı koydum. Hemen oldu arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere yanarak öldü. Hemen bunu nasıl, hatta bir daha yapayım. Gördüğünüz üzere hemen yanarak ölüyor. Bir dakika. Evet, öldü, hemen yanarak ölüyor. Can çekişiyor falan. Ben bunu nasıl engelleyeyim derseniz karları koydum. Yeni yapacağım. Ateş direnci iksiri atmam lazım. Hemen üstüne. Kaçtı ateş direnci? Buradaymış.
Aha, gördüğünüz gibi attım ve sağa çıktı. Hatta şöyle <laughs> belirgin bir şekilde yapayım. O neydi lan öyle? beş miydi? Evet. Hadi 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 hadi. Ah, ah, ah. Evet, yetiştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere erimiyor. Artık lava içsem de kolay kolay yanmaz bu. Ama bu ölmüş gördüğünüz üzere. Süresi geçmiş. Yok, ölmemiş lan. Dur lan, acaba bunu lava atsak ne olur? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir de küçük bir şey merak ettim. Hmm, işte domuz adamları çağırayım. Oha, koydu geberdi lan. <laughs> Oha, zombi domuz adamın texture'ına bak. Çok güzeldi lan. Gördünüz mü? Ben bu texture'ı pek sevdim bak. Lan lan erime lan. Erime erime. Heh, erimiyorsun değil mi? Şöyle birkaç tane yapayım, bak bak bak. Görüyor musun? Hemen saldırdılar, öldürdüler. Dur. <laughs> Neyse, gördüğünüz üzere hemen saldırıp öldürüyor bunları da. Şerefsizler, siz benim neyimi şeyimi mi? Oha, ama çok güzel değil mi lan şunun rengi? Texture pack'i de göstereyim arkadaşlar hemen ayarlardan. Aha bak, bu Howies Edit Texture Pack geçeceğim. Neyse, bir başka bilgi geçiyorum. Ve bir başka bilgi. Kar golemleri hiçbir moba düzgün bir şekilde, Blaze dışında hiçbir moba, daha doğrusu ateşle etkilenen moblar dışında hiçbir moba zarar veremiyorlar. Hemen göstereyim. Ha, zarar verseler de aşırı derecede az zarar veriyorlar. Hemen göstereyim bir dakika. Lan. <laughs> Bulamadım bir türlü kar. Karı, karı istiyorum ben. Heh. Yanlış anlamayın kar derken, karı derken. Heh. Bal kabağı yapayım bir tane de ondan. Heh, gördüğünüz üzere yaptım. Atıyor, atıyor, atıyor. Bir tane daha yapayım hatta. Hatta bir tane daha yapayım. Mümkün mü lan yapmam? Mümkünmüş. Hemen bir tane daha yapayım ama sayıdan hiçbir azalma olmayacak. Görün. Bak hiç ölmüyorlar, görüyor musunuz? Ölen yok arada. Dur ama ben şu zırhlıları ayıklayayım da kafanızı karıştırmasın. Bak şunlar zırha bak lan, altın zırhla geziniyor. Takım elbiseyle. Tamamdır, bak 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 bak. Bir saattir vuruyor vuruyor bir türlü öldüremedi, görüyor musunuz? Hatta ben şuna bir ateş direnci atayım.
Ateş, ateş direnci. Evet arkadaşlar, gördüğünüz attım şunları da. Şunları da atayım da lan bari. Yani güneşte, oha lan, bu nasıl bir giysi giymiş? Piçe bak. Abi zırhlar bölümünde öyle bir şey de yok ki. Yalnız bu zombilerin tekstürleri çok yok. Bak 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 yardırıyor. Of ne pis yardırıyor ya. Bak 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 bak, bir saattir vuruyor, bir tanesini öldüremedi, görüyor musunuz yani? Neyse, gördüğünüz gibi hiçbir mobu öldüremiyor. Peki bunların gücünü yükseltmek için ne yapabiliriz? Yapmamız gereken birkaç bilgi var. İşte birkaç şey var. Öncelikle bir iksire gidelim. İksirlerden bunları güçlendirmek için rejenerasyon alabilirsiniz. Anan çeviklik. üç dakikada yüzde otuz. Patlayıcı hız çeviklik iksiri. yüzde kırk hız diyor. Hemen şunu atalım. Daha hızlı atsınlar. Bak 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 bak. Andan şunu da atalım. Artık ölmezler de çok daha güçlü olurlar. Andan iyileştirme. Dur. Andan ne iksiri atayım? Güçlendirme iksiri atayım değil mi? Güç iksiri. iki yüz altmış uygulandığında. İyi tamamdır. Şunları atayım. Bak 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 bak. Bunlar güçlenecek. Artık birilerini öldürebilirler diye düşünebiliyorum. Öldürmezlerse yok zaten. Bak hala öldüremiyorlar. Yani siz bunlar ne yaparsanız yapın bunlar asla güçsüzlerdir. Evet, gördüğünüz üzere hiçbir şekilde ölmüyorlar. Bunlar malın önüne giden yani boş boş uğraşıyorlar. Öldürmüyorlar ama öldürmeye çalışıyorlar yani. Bir saattir vuruyor bunları, <laughs> bombalıyor. İşkence ediyor ama bunlar hala ölmüyor. Lan oğlum. Lan güç iksiri atıyorum lan, bu yüzde iki yüz altmış güçlendiriyor. Ben bile bunları tek atarım lan o derece. Bak üç beş kere vurdum en fazla, öldü hemen. Değil mi kedicikler? <laughs> Miyav. <laughs> Cevap da veriyor lan. <laughs> Neyse bir başka Neyse ben bir başka bilgiye geçeyim. Evet arkadaşlar, bir başka bilgiye geçtik. Kar golemleri, yani kardan adamlar sudan etkilenir ve ölürler. Hemen şu suya atayım ben bir tane kardan adamı. Hemen düşer, düşünce ölüyorlar yani. Genelde düşmüyorlar aslında, kendileri atmıyorlar ama bak ölüyor ölüyor, hasar aldı aldı aldı. Hemen öldü gördüğünüz üzere. Çabuk ölüyor yani, eriyerek ölüyor gibi. Hatta bir de şurada şöyle göstereyim yani boğulmayacağı bir seviyede inanmıyorsanız deyip.
Oo. Şöyle. Bak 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 bak. Görüyor musun? Burada bu suya hiç gitmez normalde. Ancak ben bunu suya atarsam ölüyor hemen, gördüğünüz üzere hızla. Aslında arkadaşlar bal kakao, bal, işte kar topu zaten normalde de hiçbir moba işe yaramaz. Bakın. Ben yardırıyorum lan bunlara göre. Ben de güç iksiri <laughs> devam ediyor mu? Yani şimdi bunların ezikliği değil yani, onu söylemeye çalışıyorum. Kar iksirini ne yaparsanız yapın. Ne yaparsanız yapın. Yani bunlar ölmüyor. Bakın ne yaparsanız yapın ölmez çünkü bunlar. Yalnız bir tanesi ölmüş galiba, X P geliyor. Değil mi? Gördüğünüz gibi asla ama asla ölmüyorlar lan. Şuna bak lan, öl bir. Ama bak bu mallar bile etkilendi ona ama. Ama bak bunlar bile etkilenmiyor yani. Neyse bu kadar. Ha bir başka bilgi daha var. Neyse ben onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, bir başka anormallik var. Hemen bir kar golemi yapayım. Kar. Ana bunu aldım. Ardından bir bal kabağı yapayım. Bal ka bal kabağı gördüğünüz üzere. Mesela bakın bunları böyle koyuyorsunuz, böyle koyuyorsunuz, böyle duruyor gördüğünüz üzere. Bunlar normalde hareket ettiğinde şey ederler diyor ama yasla bu hareket etmiyor ki lan. Tipe bak tipine. Evet, gördüğünüz üzere normalde bunlar hareket ettiğimi şey ederler arkadaşlar ama benimki hareket etmiyor. Bir de sürümle de alakalı. bir yedi on sürümdeyim arkadaşlar. Bununla mı alakalı acaba? Gel lan buraya. Seni çok hor kullanacağım. Dur. <laughs> Arkadaşlar bakın. Anamına bir işkence edelim. Bak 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 bak. Şimdi. Görüyor musunuz? Nasıl geliyor? Bak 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 bak. <laughs> Ama gördüğünüz gibi hiçbir yeri kar etmiyor. Bak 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 bak. <laughs> Çok komik abi ya. İşte. Ah, ah falan. Neyse arkadaşlar. Bunların erimemesi için ne ardından bu jack-o'-lanternlar çok nadir bulunuyor. Lan bunları acaba ben mi koydum? Yok, bunları ben koymadım. Elmastan daha nadir bulunuyor diye biliyorum. Çünkü elması derine gir her yerde bulunuyorsun. Yani derine girdiğin sürece her yerde bulunuyor elmaslar. Ancak jack-o'-lanternlar lanternlar bulunmuyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.